Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Safari'de kıyıda köşede kalmış ve herkesin çok da sık kullanmadığı özelliklere bakacağız. Bunlardan ilki benim en çok kullandığım özellik. O da yeni sekme açma kısa yolu. Şöyle ki normalde çoğunluğumuz şöyle açıyor. Buraya basıp artıya basıyoruz. Ama aslında sağ alt köşedeki ikona basılı tutarsak burada bir açılır menü çıkıyor. Burada en üstte yeni sekme var. Yeni sekmeye tıkladığımız zaman hızlı bir şekilde yeni sekme açmış oluyoruz. Yani şöyle bakın. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde yeni sekme açmış oluyoruz. İkincisi yine aynı menüde olan bütün sekmeleri tek seferde kapatma kısa yolu. O da yine aynı şekilde sağ alt köşedeki ikona basılı tutuyoruz ve 6 sekmeyi kapat diyoruz. Ve böylelikle bütün sekmeler kapatılmış oldu. Bir diğer özelliğimiz kapatılmış olan sekmelere tekrardan ulaşım. Yani bir sekme açtınız ve bunu kapattınız ama tekrardan ulaşmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız? Bu da çok basit. Sağ alt köşedeki ikona tekrardan bir kere basıp sonra ortadaki artı tuşuna basılı tutarsanız son kapatılan sekmeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da tekrardan son kapattığınız herhangi bir sekmeye ulaşabilirsiniz. Diğeri benim çok sıklıkla kullandığım, hatta iOS 9 ile birlikte geldiğini düşündüğüm bir özellik. Bu özellikte de sayfa içerisinde ileri geri gitmenizi sağlıyor. Mesela basalım. Bir önceki sayfaya dönmek istiyorum ve tam ekranın en solundan parmağımı kaydırıyorum. Kaydırdığım zaman buradaki hani geri al, ileri git tuşu gibi işlevi var. Fakat daha hızlı, daha pratik. Yani şöyle bakın. Mesela buradayım. Bir geriye gelmek istiyorum. Gördüğünüz gibi normal sayfa çevirirmiş gibi yapabiliyorum. Bu da çok pratik ve çok hızlı bir yöntem. Bunu da sıklıkla kullanıyorum. Eliniz alıştığı zaman siz de sıklıkla kullanacaksınız. Buna eminim. Bir diğer kullandığım özellik ve sizin de sıklıkla bilgisayarlarınızda özellikle Chrome'da kullandığınız özelliklerden biri yapıştır ve git diye bir seçenek var. Bir yerden bir linki aldığınız zaman ya da bir kelimeyi Google'da aratmak istediğiniz zaman Chrome'un adres çubuğuna sağ tıklayıp yapıştır ve git diyebiliyorsunuz ve böylelikle hem yapıştırıp sonradan da Enter'a basmanıza gerek kalmıyor. Hızlı bir şekilde iki işlemi bir arada yapmış oluyorsunuz. Burada da aslında aynı mantıkla ilerliyor. Mesela AppSent'in kopyalıyorum. Daha sonrasında yeni sekme açıyorum. Bu sekmeyi buraya basılı tutup gördüğünüz gibi yapıştır ve adrese git seçeneği çıkıyor. Böylelikle yine iki işlemi bir arada yapmış oluyorum. Tıpkı bilgisayarlarımızda Chrome'da ya da diğer browserlarda var mıdır bilmiyorum ama ben sürekli Chrome kullandığım için Windows'ta. Safari'de zaten bu özellik Mac'te var. Bilgisayarda da Chrome kullandığım için Chrome'da da bu özelliği sıklıkla kullanıyorum. Telefonda da olması ayrı bir kolaylık, ayrı bir güzellik olmuş. Bir diğer sıklıkla kullandığım yöntem ise arkadaşlar, ben çoğunlukla haber sitelerinde kısaca hemen bir göz atmak için mobil arayüzden masaüstü arayüzüne dönmek istiyorum. Bunun için de yapmamız gereken işlem çok basit. Adres çubuğundaki yenile ikonuna basılı tutuyoruz ve masaüstü siteyi iste diyoruz.
Ve gördüğünüz gibi mesela burada YouTube'da denedik. YouTube'un masaüstü görünümüne ulaşmış olduk. Yine işinize yarayacağını düşündüğüm ve benim yine kullandığım özelliklerden bir tanesi ise bir sayfada bir kelimeyi aramak. Hani bunu find, işte Ctrl F ya da elma F yapıp da bilgisayarlarımızda kullandığımız özelliğin aynısı aslında. Mesela AppSent'in ana sayfasında biz işte jailbreak ile ilgili bir şey arıyoruz ki bundan bol bir şey yok zaten. Onu da çok basit bir şekilde yapıyoruz. Adres çubuğuna gelip jailbreak yazıyoruz ve burada çıkan sayfayı en aşağı getirip bu sayfada jailbreak bul seçeneğini seçiyoruz ki burada zaten 20 tane eşleşen var. Buraya girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi mesela jailbreak 1 geliyoruz. Burada bir tane daha var. Burada var. Burada var. Ya da işte geriye gidebiliyoruz. İleri gidebiliyoruz. Bildiğiniz bilgisayar mantığında işliyor. Fakat burada herhangi bir ekstra bir pencere açmak zorunda kalmıyoruz bilgisayardaki gibi. Direkt adres çubuğuna aramak istediğimiz kelimeyi yazıp o çıkan sayfada en alta gidip bu sayfada ara bölümünden işlemi gerçekleştirebiliyoruz. İngilizce kullananlarda da find on page olması lazım sanırım. Yine de emin değilim ama yüksek ihtimal böyle olacaktır. Bu da çok işinize yarayacağını düşündüğüm Safari'nin kıyıda köşede kalmış, herkesin kullanmadığı, ki kullananlar vardır zaten ama herkesin kullanmadığı özelliklerden biri. Bir diğer özellik ise bir web sitesinde gezinirken, bir makale okurken bunu yerimlerine ya da işte okuma listesine ya da paylaşılan linkler listesine eklemek istediğiniz takdirde yapmanız gereken şey ortadaki ikona basıp favorilere ekle, yerimlerine ekle, okuma listesine ekle gibi seçenekleri seçmemiz gerekiyor. Bunun daha basit bir yolu var. O da şöyle: bookmark ikonunu görüyorsunuz. Bu bookmark ikonuna basılı tuttuğunuz takdirde burada yine açılır bir pencere çıkıyor. Bu açılır pencerede size yerimlerini ekle, okuma listesine ekle ve paylaşılanı ekle gibi seçenekler sunuyor ve böylelikle daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve bunu da sıklıkla kullanacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, size Safari'de kullanabileceğiniz 8 pratik yöntemi göstermeye çalıştım. Bunları ben sıklıkla kullandığım için sizlerle de paylaşmak istedim. Eminim aranızda bilenler vardır ama bilmeyenlerin olduğunu da unutmamak gerekiyor. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.